Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Semih Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı sizlere müthiş fırsatlar sunuyor. Bugün Mehmet Akif Ersoy mahallemizde bulunan 1151 ada 105 nolu parselde fırsat sunacak. Planımız bu. Yerleşim alanımız bu. Binaları görüyorsunuz. Bu da sokaklarımızın görüntüsü. Beklenti çok büyük. Üsküdar'da yeni yönetim beklentiyi çok yükseltti. Seçimden önce Sayın Başkan'ın vaadi var. Binlik planları yapacağız. Vakit geçirmeden, zaman kaybı olmadan binlik planları yapacağız. Büyük heyecan yarattı. Artık önünde hiçbir engel yok. Neden? Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Üsküdar Belediye Başkanlığı aynı parti. Ahenk içinde çalışabilir. Yıllardır hasretin kaldığımız kentsel dönüşüme kavuşabiliriz. Nasıl mı? Sevgili kardeşlerim, bu parseller, birçok parsel yeniden plan tadilatı olacak. Olmalı. Bunu en kısa sürede yapmalıyız. Ama yeni yönetim oluştuğu için mutlaka onlara bir zaman tanımalıyız. O zaman dilimi de 7. ayın sonu. Neden? Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımızla Üsküdar Belediye Başkanımız ahenk içinde çalışmalı. Ona göre kadrolar kuruluyor. Onlara yürekten başarılar diliyoruz. Elimizden ne geliyorsa her konuda yardımcı olmaya hazırız. Yeter ki Üsküdar'ımızı sağlam yapıya kavuşturalım. Bakın, emin olun, eğer bizim yapmış olduğumuz çalışmayı çok zaman kaybetmeden hayata geçirirse belediye başkanımız, emin olun 20-25 yıl belediyeyi idare edecektir. Nasıl mı? Biz iki parselde çalışma yaptık. Mevcut sokak yollarını baz alarak en küçük 1000 metrekare, 1500 metrekare, 2000 metrekare parselleri bölecek. Bunun başka yolu yok. En fazla 6 ay sürer. Bilemediniz bir sene sürer. Birçok parselde bunu başarır ve devam eder. Emin olun, bunun için tahmin ediyoruz ki iyi bir kadro kuruluyor.
Çünkü büyükşehir ve ilçe ahenk içinde çalışması lazım. Bu arada şunu söylüyoruz. Binlik planlar yapılmadan evvel biz de Semih Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı olarak her parselde fırsatlar sunmaya devam ediyoruz. 1151 ada 105 parselde hangi sokakta olursanız olun, hangi binada olursanız olun, daire sahibi kardeşim, bina sahibi kardeşim, iş yeri sahibi kardeşim, İmarımız belli. Bu imar değişmeyecek. Bu emsal değişmeyecek. Bu hak ediş değişmeyecek. 100 metrekare tapuna en fazla 160, 170, 180 metrekare inşaat hakkım var. Onun için benim 5 dairem var, 10 dairem var, bunu unutacaksınız. 1. 2. Kirazlıtepe'deki haklar. Onları da unutacaksınız. Binaya oran falan yok. Ne yapacağız? 100 metrekare dairemiz için 100 metrekare tapu alacağız. Sizlere fırsat sunuyoruz. 1151 ada 105 parselde metrekare fiyatımız 22.000 TL. İster 50 metre alın, ister 70 metre alın, ister 100 metre alın. Burada bina sahibi kardeşlerimize fırsat sunuyoruz. Semih Gayrimenkul'ü arayın. Biz Üsküdar sevdalısıyız.